Efendim, dün Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında bir açıklaması olmuştu. Başkanlık sistemiyle ilgili yeni milli şefler çıkmasın diye başkanlık sistemi istiyoruz diye. Bu konu hakkında değerlendirmeniz ne olur?
E, Cumhurbaşkanlığı geçin, benim muhatabım değil.
Efendim, Ahmet Davutoğlu iç güvenlik paketiyle ilgili sizin tahrik ettiğinizi söyledi. Provokatör kendisi. Halkı provoke etmeye gidiyor dedi. Bunlara ne dersiniz?
E, Davutoğlu'nun iç güvenlik yasa teklifiyle ilgili bilgisi olduğunu sanmıyorum. Çünkü kendisi başbakanlık koltuğunda oturmakla beraber ona bilgi verildiğini de sanmıyorum. Orada tahrik eden biz değiliz, yasayı çıkaranlardır toplumu tahrik edenler. Siz silahla ateş edene bir yıl, sapan kullanana iki yıl verirseniz e, bu toplumu tahrik eder ve doğru değildir. Ayrıca telefonların dinlenmesi, kişilerin gözaltına alınması, savcı ve mahkeme kararı olmaksızın bunların yapılması doğru değil. Ayrıca kötü niyetli müfettişlerin aklanmasına yönelik düzenlemeler de var e, teklifte. Bunlar da doğru değil. Bunların hiçbirisini kabul etmiyoruz. Biz demokrasi istiyoruz. İnsan haklarını istiyoruz. Anayasaya aykırı uygulamalar istemiyoruz. Ülkemizde birinci sınıf demokrasi istiyoruz. Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, Amerika'da, Japonya'da insan hakları için tanınan yetkiler, güvenceler neyse aynısını Türkiye'de de istiyoruz. Kendi ülkemiz üçüncü sınıf bir demokrasiye layık bir ülke değildir. Biz darbelerden çok çektik. A K P hükümeti darbe yasalarını ortadan kaldırmak değil, on iki Eylül darbe yasalarını tahkim etmek istiyor. O nedenle biz buna karşı çıkıyoruz. Toplumu tahrik et, etmek gibi bir düşüncemiz asla ve asla söz konusu değil.
Bank Asya'ya yönelik siyasi operasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ekonomik boyutunu da düşünecek olursanız.
Hiç kimse, hiç kimsenin Türkiye'de can ve mal emniyeti yoktur. Hiç kimsenin Türkiye'de can ve mal güvenliği emniyeti yoktur. Herkesin bunu çok iyi bilmesi lazım. Bank Asya bunlardan e, tipik bir örnektir. Herkesin bilmesi lazım. on iki yaşındaki çocuğun vurulması tipik bir örnektir. Can güvenliği ile ilgili. Bank Asya mal güvenliği ile ilgili. Herkesin bunu bilmesi lazım.
Efendim, Ö D P Genel Başkanı ile de görüşürüz. Daha sonra Ö D P Genel Başkanı H D P, Ö D P ve Sosyalistler C H P ile birlikte birleşmeli dedi. Bu çağrıya yanıtınız ne olacak?
Ee, Ö D P'nin e, Sayın Genel Başkan'ın e, düşüncelerini ben de okudum. E, tabii e, bir düşüncedir, saygı duymamız gerekiyor.
Peki böyle bir şey gündemde mi?
Şu anda yok. Teşekkürler arkadaşlar.